Başlayınca söylersin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Yanımda Muhammet Efe var. Yeni bir arkadaşım. Evet.
Selam gençler.
Falan değil. Selam gençler mi? Ciddi misin kanka? Sen daha 12 yaşındasın.
Ciddiyim kanka. Ciddiyim. Ya genç değil misiniz? Söyleyin şunu, bomba attılar. Bomba attılar.
Genciz de. Genciz tamam da.
Al. Hı.
Sen yaşlı değilsin. Sıkıntı orada. <laughs>
Ha, o da doğru.
Ana.
<laughs> Fatih'cim.
Beni nereye attın oğlum? Kanka beni zıplatması gerekiyordu yani aşağıya attı.
<laughs> Fatih'cim.
Ha.
Hani sen şimdi YouTube'a ilk kez başladın ama
Aa, burada öldüm. Ne?
YouTube'a ilk kez başladın ama
Lan. YouTube'a ilk kez mi?
yani ilk kez dediğim video çektin daha yeni.
Yo, daha yeni değil.
Kaç kere çektin oğlum?
Daha.
Her neyse. Aa bak buradayım ben, buradayım buradayım. Arkandayım oğlum.
Ben arkadaşlar hemen bir işim vardı.
Harbi
Ondan bir sıkıntı oldu da.
öldüm biliyor musun o ara?
Lan niye zıplatmadı orada? Oğlum bunlar niye zıplatmayı bıraktı bende?
<laughs> Kanka.
İki kere zıpladım bir de onun üstünde var ya.
Fatih.
Şimdi
Allah. Fatih hani yardıma gelsen diyorum. Nasıl olur diyorum.
gelemiyorum ki. Şuraya çıkmaya çalışıyorum. 2 saattir çıkamıyorum da.
Abi ikidir ölüyorum, bu nasıl bir şey?
Çıkacağım. Çıktım. Başardım bu sefer. Bu sefer başardım.
Bu sefer ben çıkamayacağım hissediyorum. Bu sefer ben çıkamayacağım. Teleport.
Başardım da anında da ölmeyi de başardım.
Fatih'cim bir şey unuttuk galiba.
Ne?
Like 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 la.
Sen dememiş miydin lan en başta? Neyse.
Yo demedim de. Abi ooo havada vurdu.
İlk izlemeniz abone olmanız önemli arkadaşlar.
Havada vurdu.
Like'ı ben o kadar önemsemiyorum.
Evet.
Lan bu ne? İkinci zıplayışımda ben space'e basmıyorum.
Ama atsanız yine iyi olur.
İkinci zıplayışımda bile yapıyor ama o kadar yükseğe atmıyor.
Kanka ne oluyor lan? Benim
Yükseğe atması gerekiyor.
benim lanetim bu sana geçti.
Enerji Assault'tan nefret yetişmedi şimdi de, ne güzel. Oğlum ben adam öldüremedim lan, bu ne? En düşükteyim. Normalde birinci oluyorum.
Kanka sen neredesin? Ben seni almaya geliyorum.
Kanka ben sürekli olan yerdeyim.
Uğraşmayacağım.
Sürekli geçtiğimiz yer vardı ya.
<laughs> Fatih keşke, neyse. Bir şey söyleyecektim unuttum zaten. La adam adam.
Ya ben senin ya. Hayır ben senin. <laughs> Sen de mi? Arkamdan mı geldin sen de?
<laughs> Yok da.
Aa tepe.
Allah.
Tepede sniper'la bir adam var.
Aa tepede doğdum. Bak tepedeyim. Kanka.
Hı, görüyorum görüyorum.
Dur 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 dur.
Ben seni gördüm.
Ben adamı gördüm.
Oo, nice.
Helal lan. Helal lan sana. O arkada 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 yardım.
Arkadaşlar sıkıntılıydı biraz. Arkadaşım telefonda olduğu için bir şey oldu. Arabadan oldu nedense.
Lan?
DC'den konuşuyoruz biz. Ne oldu kanka?
Yani herkes DC'den konuşur. Bence yani. <laughs>
Kanka sen tepede misin?
Yok. Aa ben buraya sıkıyordum lan az önce. <laughs> Şurada adam vardı, evet hatırlıyorum. Orada da.
Bile bile yandı yürek. Lan telif yiyeceğiz falan.
Selamun aleyküm. Anam.
<laughs> Allah.
Korktum yani. Belki
<laughs> Ben de korktum.
adama kill vermektense böyle yapmak bence daha iyi. Bu benim mallığımda, kabul ediyorum. Bu benim mallığımda.
Arkadaşlar şu çocuğa abone olun. Lütfen.
<laughs> Ne oldu lan, dövüyor musun seni? Abone olun demezsen dövüyor muyum? <laughs> Öyle mi? Bu ne oğlum, düşüp düşüp duruyorum ben.
<laughs>
Bu arada seviyordum ben ya. Ne güzel. Sniper'da dak tak ediyordum. Dak tak.
Video dışında bana neler yapıyor?
Kesin kesin. Farklı şeylerdeyiz oğlum, nasıl yapayım?
<laughs>
Aga be. Farklı şeylerde değil zaten.
Aga be.
Farklı ilçelerdeyiz. Ama gelemiyoruz çünkü yaşım küçük.
Kanka ilçe.
Dırırım.
Kanka hani biz taşındık ya. Neyi nasıl hissediyorum biliyor musun? Aynı oyunda farklı serverlarda. La ben niye bu tarafa geldim? Kanka hani TP var ya. Işınlanıyor. İçinden geçtim, aynı yere beni geri attı. Hı.
Kanka maviler benim sanırım. Aa dur, mavi sanıyor, onu söyledim.
Niye? Seni görmüyorlar mı?
Evet, vurmuyorlar ki bana. Neden adama vurmuyor.
Hadi ben bizim yerdeyim.
Buraları kesmeyeceğim. Evet. Keselim.
Birisini kestim. Yarım saattir beni öldüren adamı öldürdüm. Lan kanka duvar arkası sıkıyorlar.
Birisini kes.
Kanka sizinkiler hile mi ne? Duvar arkası sıkıyorlar.
Benim arkamdan vuruldum.
Oha. Bile. Oha kanka duvar arkası sıkıyor.
Kanka kim? Kanka yani bilemiyorum da ama hile değildir ya, eminim ondan. Hile olsa seni öldüren kimdi kanka, onu söyle.
Kanka bak bilmiyorum adını. Aynı kişi ZZ bilmem ne yazıyor böyle işte.
Z, Z bilmem ne. Za. <laughs> Za. 19 kanka, normal bir şey yani bu.
Aa! Ya sıksana. Kanka dragon sıkmadı. Pomp. Oho! Asist yaptım.
Asist aldım. <laughs> Beni öldürdün galiba sen.
<laughs> Bilmiyorum.
Ana. Ana. <laughs> Sadece görüş açısını değiştirerek düştüm ben.
Çok iyi.
Hadi video kaç dakika oluyor genelde?
Yarım saat, 10 dakika, 20 dakika bir şey oluyor. Kısa olmamasını önemsiyorum yani ben sadece. Uzun olması değil.
Allah! La kim vuruyor?
Benim internet büyük olduğu için.
Arkadaş!
Galiba Türkiye'de tek internet sağlayıcısından memnun kişi olabilirim şu anda.
Anlam. Niye?
Ha? Çoğu kişi internet sağlayıcısından memnun değil.
Niye kanka?
Bir dakika OBS'e bakayım. Ben bakalım.
Arkadaşlar siz de adınızı söyleyin, beraber oynayalım. Değil mi Fatihciğim?
İsterseniz yani. Anam!
<laughs> O sen miydin yoksa?
Sağımda bomba patladı. Solumdan ben vuruldum. <laughs> Bak sağımda bomba patladı.
<laughs> O sen miydin? <laughs>
Sola doğru gittim kanka. <laughs> Öldüm.
Kanka vallahi ölüşünü izledim.
<laughs> Beni öldürenlerin yanındaydın değil mi?
<laughs> Gerçekten.
Ha?
Yok. Bile bile yandı.
Lan kör oldum.
Ya bak sizin adam yarım saattir şurada. Aha bitti.
Köpek oğlu kazandı. Artık
Ya siz kazandınız ya.
Bir dahaki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Yok bak değilmiş. Herkes tutuyormuş önce.
Kanka nesin sen?
Lan tutmuyormuş. B ele geçiriyorlar. İstemiyorum.
O zaman sen kırmızısın.
Evet.
Bile bile beni vurmayın, beni vurmayın, beni vurmayın. Fatih dedim ki sana beni vurma, tamam mı? Dedim ki sana beni vurma. Ya arkadaş,
Ama ne yapayım, ben gördüğüm kişileri vururum yani. <laughs> Çok
ben de gördüm kişileri vururum.
Sen bana mı tuttun?
Ya <laughs>
<laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Aa.
ya kanka aynı kişi öldürdü ya.
Hayır.
Za öldürdü beni.
Za X'te.
Aynen aynı yerde bekle, geliyorum. Aynı yerde bekle.
Aa şurada adam var, gördüm. İyi.
Kanka sen neredesin?
Şu anda C bölgesindeki kutuları çıkmaya çalışıyorum. Ve başaramıyorum. Neden bilmiyorum. Valorant'ta bile parkur yapabilirim. O parkuru bile yapabilirim.
Oo, kim bu? Kim bu? Kim bu? Oğlum adamın AK-47'si var.
Yana yana. Oğlum. Benim kafama neden bu takıldı bu şarkı?
Ben nereden bileyim? Ben de senden takıldım. Birisini kessem bari, birisini keseyim bari, iki kişiler.
Aa. Bizim taraf.
Bir dakika geri. Teçhizatlar.
Korktum.
AK-47.
Korktum. Çok korktum. Çok korktum. Kim arkaladı lan bizi?
AK
Hangi şerefsiz arkaladı?
Kanka AK-12 ile oynayacağım.
Aha yeah boy.
Kanka aha.
Aha, yeah boy. Aklıma Valorant geldi lan. Operatörle ne çaktım.
Şu sen misin lan?
Lan vuramadım.
<laughs> %100 sensin. %100 sensin.
Sen şuradasın muhtemelen. Ölüyor ateş ediyorum.
<laughs>
Kukuli.
Asist.
Kukuli ne lan? <laughs> Ha, kukuli.
Kukuli mi?
Lan
Aa kanka bizim takıma gel. Bizim takıma gelebilirsin hadi.
Gelemem.
Ya biz eksiyiz kanka. Gelebilirsin.
Hı? Ne? Videodayım ya. Video çekiyorum şu anda.
Beni bıçakladı be.
Neyse bunları bari keserim.
Ve beni bıçakladı. İnsan ve videoda bıçaklamaz kardeşini, değil mi?
Ben mi bıçakladım? Aa, seni mi bıçakladım?
<laughs>
Kanka oraya arkanı vermeyeceksin. Ben de verdim oraya arkamı, pat ben de yedim.
Kanka ben bıçağı alınca değiştiremiyorum silahı ya. Çok sinir bozucu bir şey.
Oha oha. Kanka az önce galiba bir piksel bug'ı buldum.
Birisini bıçakla kesmek istiyorum.
Ama yapamam.
Yaparsan bana ne vereceksin?
Bir bok vermeyeceğim. Oğlum ya.
Kanka
G363 çekmem hadi bakalım. Neyse AK-47 çekin bari. Bile bile yandı yürü.
sus sus yeter.
Aklına bıktım bu şarkının. Anarım. Koş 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 koş. Bak.
Uy, kanka bizim adam ne yaptı biliyor musun?
Koş koş koş.
Kanka bizim adam çok şekil bir hareket yaptı.
Kanka az önce bir kill çalmışım var ya. Adamın içinden. <laughs> Videoyu izlerken görürsün kanka. Adamdan kill çaldım lan.
Ya abi benden kafasına headshot alıyorum. Yine AK-12 ile öldürüyor. Böyle bir şans yok.
Kanka ben aşırı güzel bir yer buldum bu arada.
Ben asla oraya bir daha arkamı vermem.
Ver diyen mi var? Şuradan gidiliyor mu?
Ben o sensin. %100 bu sensin. Dur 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 dur.
<laughs> Evet benmişim.
Ya dur dur dur.
<laughs>
Buradan gidiliyor mu dedi. Oh iyi oldu. <laughs>
Öldüm ya.
Buradan gidiliyor mu dedi.
<laughs> Bam öldüm. Anne çekilir misin lütfen?
Ben de öldüm.
Çekilir misin? Ses gelmesin de şeye.
Videoya.
Bile bile yandı.
Teşekkür ederim.
Aa!
Her yerde adam var.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Her yerde adam var. Sırtımda da adam var.
<laughs>
Sen A'da mıydın?
Kanka siz A'da mısınız?
Evet, A'dayım.
Evet. Aa diye daldım böyle herkese.
Evet. Bu arada benim 10 canım falan kaldı herhalde.
Fatih.
Bakmadım. Videodan bakarım.
Fatih buradan gidiliyor mu dediğin yere gelsene.
<laughs> Sen orada öldün az önce. Bak hele bak.
Evet.
Kukuliye bak.
Gel gel.
<laughs>
Kukuli. <laughs>
Kukuli, kukuli. G6 şöyle bakın. Gotta go fast. A'ya geçemezsin.
Kanka el bombası atarken el bombasını öldüm.
Oğlum adamın rütbesi bir.
Bir.
Canı yok. Dragunov'la öldürdü beni. Ne kadar saçma bir şey değil mi? Ve duvar arkası attı adam.
Hı hı.
Arkadaşlar birazcık sıkıntı oldu. Ondan videoyu kapatmam gerekti. Çıkışımı yapamadım. Şimdi çıkışımı yapacağım arkadaşlar. Özür dilerim. Görüşürüz.